Ben Cihan. Bu video seride Kerbal Space Program kariyer modunu oynuyor olacağım. Ee, kendim için arşiv niteliğinde bir kayıt olacak. Bu yüzden biraz amatör olabilir. Daha önce yaklaşık iki yüz saat bu oyunu oynadım. Ee, büyük çoğunluğu Sand bilim modundaydı. Bir kısmı Sandbox'ta. Kariyer modunda ilk defa oynuyor olacağım. Tabii kayda girmeden önce biraz kontrol ettim öğrenmek için. Ama yine de daha ziyade kayıt sırasında birçok şeyi öğreniyor olacağım. Başlayalım. Kayıt ismi Cihan. Kariyer modunu seçtik. Kendime bir bayrak ayarladım. İnternetten Türkiye Uzay Ajansı için Türkiye Uzay Ajansı için yapılmış bir bayrak buldum. Daha doğrusu logo. Onu bayrağa dönüştürdüm. Şimdi ayarlarımı moderate seçmek istiyorum. Hard seçecek kadar e, iyi olduğumu düşünmüyorum. Sadece burada bazı özelleştirmeler yapacağım keyfime istinaden. Örneğin re-entry heating'ini yüzde yüzden yüzde yüz yirmiye çıkartacağım. Re-entry'lerin biraz daha zorlu olmasını istiyorum. Bunun dışında buraları dokunmayacağım. Advanced'a bakalım. Kerbal Level Up Immediately'yi açıyorum. Görevin bitmesine beklemeye gerek yok. Tecrübelendiyse o anda tecrübeli oluyor zaten mantıken. Ve parçaların basınç, G-force ve Kerbal'ların G-force limitlerini de açacağım. Biraz daha realistik olması açısından. Bunu da daha önce deneyerek sıfır nokta ikinin uygun olduğunu gördüm. Yaklaşık on G kuvvetine kadar Kerbal'lar dayanabiliyor. Daha fazlasında baygınlık geçiriyorlar. Şunu açmak istiyorum. Action Groups aktif olsun oyun başından itibaren. Bu ayarı da açacağım. Eğer sinyal kaybı yaşarsam, e, modül tamamen kontrolüm dışında olacak. Eğer tabii insan yoksa içinde, Kerbal yoksa içinde. Bunu açmadığınız takdirde kısmi bir kontrol hala size sağlıyor. Buraları da aynı şekilde bırakıyor olacağım. Bunları da ellemeyi düşünmüyorum. Bunu zaten ellemeyeceğim. Stok neyse öyle olacak. Okey. Kabul edip başlayalım.
Kerbal Space Center'a geldik. Nasıl başlayacağız? Öncelikle görev bakalım. Basitinden neler varmış. Hem bu zaten basit bir görev. Bunu da alalım. Anlamsız da olsa. Görev görevdir. Ve okey. İlk roketimizi inşa edelim. Zaten pek bir parça açık değil. Direkt açık olan parçalarla başlangıcı yapıyorum. Ha, Mystery Go da açıkmış. Mystery Go'yu bir yerde bir de havada alırım. O yüzden iki tane koymayı düşünüyorum. Biraz fazla dışarıda duruyor. Çok içeride oldu. Şöyle makul bir seviyede. Okey. Tamam, çok fazla buna vakit harcamayalım. Bunun dışında paraşütümüz var. Paraşütümüzü şunu yükseltmem gerektiğini anladım. Paraşütün açılması için belli bir basınç seviyesi ayarlıyor ama tam olarak nasıl çalıştığını bilmiyorum. Okey. Buna da R yüz bir diye alelade bir isim verelim. Kaydediyoruz. Pilotumuz Cebediah. Okey. Ha, pardon. Ayrıca klavye yerine joystick kullanıyor olacağım. Daha önce hiç joystickle oynamadım. Sadece deneme uçuşları yaptım, kontrolleri ayarlamak için, hassasiyetleri vesaire. İlk defa bu video serisiyle beraber de joystickle oynamaya başlayacağım. Bu yüzden iki yüz saatlik biri için bazen, ee, roket kontrol dışım kalabilir. Anlamsız bir şekilde. Ama sebebi joystick'e alışacak olmam.
Başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi fazla G'ye maruz kaldı. Jebediah bilincini kaybetti. Okey, bu arada ben bunu alalım. Crew Report alalım. Bunu da görev bittiğinde zaten halletmiş olacağız. Okey. Paraşütü aktif ettim. Ama henüz açılmadı. Evet, iki bin beş yüz metre civarında tetiklendi. Okey. Bir de bunu da çalıştıralım yerdeyken muhtemelen bir daha verecek. Recover diyelim. yirmi altı science kazandık. Evet, iki görevde oldu. Yeni görevlerimiz var. Şuraya git, oradan rapor al gibi bir görev. Bu da aynı, bu da aynı.
Neyse, görevlerden önce açabileceğimiz parçaları bir görelim. Ona göre görev seçiyor oluruz. Bunları açtık. yirmi bir kaldı. Evet. Termometreyi de açalım. on altı kaldı. Bunları da açmak barometrede bize bilim puanı kazandıracak. Bunları biraz daha bekleyebiliriz. Evet, bu şekilde ilerleyelim. Şimdi bir paraşüt testi demiş. altı kilometrede. Bunu yapabilir gibi gözüküyor. Yapılabilir gibi. Bunu alayım. yedi kilometrede. Bu da yapılabilir bence. Bunu da aldım. Şimdi roketi biraz modifiye edelim. Decoupler geldi. Heat shield'lar geldi. Şimdilik bunlara ihtiyacım yok. Bunları satın alacağım. Ha, bir de Kerbal Engineer Redux şu an çalışıyor mu? Settings. Evet, bunu partless yapacağım. Yani şu saçma kaset ve baskılı devreyi roketin yüzeyine yapıştırmamak için. Şimdi bu parçaları takmadan da çalışabiliyor olacak mod. Okey. Hmm. Şimdilik bunlara da ihtiyacım yok. Zaten görevler kısa sürecek. Okey, şunu da alalım. Şununla bir deneme yapalım. Science. Bunları da ilave ediyor olacağım.
Böyle yekpare gibi gözüksün. Ama iki defa bilim alabilmek için bunu yapmam gerekiyor. Okey. Fazla da abartmak istemiyorum. Buna da R yüz iki diyelim. Ama paraşüt test edeceğiz dedik. Diğer görev neydi? Decoupler. Decoupler'ı da almam gerekiyor. Okey, şu araya decoupler'ı koyalım. altı kilometre, yedi kilometre. yedi kilometredeyken hızımız da hmm, bunu, düş, bu, bunu düşüşte yapmam lazım. Hız, hız düşük çünkü. Bunu yükselirken yapacağız. S S'i açalım. Ve şuradan da görevleri gözlüyor olayım. altı bine daha şey kontrol etmedik. Gene çok kuvvetli kalkacak. Kerbal baygınlık geçirecek. Evet, bu niye çalışmıyor? Çünkü staging normal değil. Okey. Thrust weight ratio beş çok yüksek. Bunu ikiye düşürüyorum. En fazla beşe kadar çıkacakmış. Staging tamam. Şu termometre, barometre, bilimsel ekipmanlara action group atayabilirim.
Action Group bir Observe olsun. Action Group iki Log Temperature üç Log Pressure dörtte de baştan başlayalım. Observe. Aslında bir tanesine zaten üçünü birden verebiliyorum diye hatırlıyorum. Aynen. Neden öyle yapmadım? bire Strigo'yu observe et dedik. Temperature'ı log et. Pressure'ı logla. iki. ikiye de aynı şekilde. Temperature'ı yapmışız zaten. Bir dakika ya, bunlar karıştı. Şunları bir sil. Üstteki, üstteki, sağdaki, soldaki, alttaki, alttaki. Okey. Üçü de temizle. Dördü de temizle. Okey. Action grupları da ayarladık. Kaydedelim. Ve uçuşa geçelim. Joystick'imin üstünde kısa yol tuşları var. Action gruplarını aktif edebilmem için. Şimdi S A S'i açıyorum. Görevleri görelim. Ve kalkış. Temiz bir uçuş. Hızımız yüz altmışın üstüne çıkınca altı kilometrede altı kilometrede dekapları atıyor olacağım. İnşallah yakıtım o zamana kadar bitmiş olur. Bitmedi. Kabul etmedi. Neden kabul etmedi? Bir daha deneyelim.
E, niye olmuyor arkadaşım? Ha, staging de aktive etmem gerekiyormuş. İşte bunu da yeni öğrendik. S S açık. Şuradayken bir loglarımızı alalım. Sağ tıklayıp decouple dediğim için kabul etmiyor diye düşünüyorum. Şimdi staging yaparak ayırma işlemini gerçekleştireceğim. Evet. Düşündüğüm gibi. Bunda da aynı şey var mı acaba? Evet, bunda da aynı şekilde sağ tuş, tuşla yapmamam lazım. Aslında denize doğru yol alsaydım denizden de data toplayıp ekstra bilim puanı alabilirdim. Neyse. Bir dahaki sefere. yüz altmış metre bölü saniye hızın altına iner diye umuyorum. Yavaşla. Ama altitüdümüz tutmayacak. Olmuyor. Görevi yapamadık. Bu görev için yatay uçmak gerekiyor. Bunun için ilk roketi kullanmam daha akıllıca. Çünkü bunun booster'ı çok büyük olduğu için çok ciddi hızlara ulaşıyor.
Fly bu uçuştan. Bu da surface'tan. Evet. Okey. Record diyelim. yirmi altı bilim puanı güzel kazandık. Ama bir görevi yapamadık şu anda. Bu görev içinde ilk yaptığım roketle bir uçuş yapacağım. Ben buraya girmeme gerek yoktu. Şuradan direkt ilk roketle. Ama şöyle bunu ben modifiye edip temperature ile pressure modüllerini ekleyeyim. Denize doğru uçup denizden de data toplayayım diye düşünüyorum. Utility Science. Okay. Kaydet. Hmm, ve uçalım. Aslında Mystery Good'lardan bir tanesini de kaldırabilirdim ama denize doğru, yani doğuya doğru yönlenmeye çalışacağım. Tabii sürtünmeden dolayı şu Mystery Goo'lar beni e, batıya doğru çekecek ama umuyorum ki yeterince kuvvetlidir kokpit. E, şunu da açalım. Gözlem için. Neymiş? Evet. İstediğim gibi olmadı.
Eğer biraz daha yavaşlarsa görev olacak. Oldu. Okey. Sesi de kapatıyorum. Şimdi denize doğru düşeceğim için denizden de data toplayacağım. Bunlar action, action group atamadığım için elle yapıyor olmam lazım. Mystery Goo. Okey. üç beş üç beş birikiyor. İlk ee, ağaçtaki ilk parçaları açmak için bunlar yeterli oluyor zaten. Evet, bu görevden de on bir bilim puanı kazandık. Kaç para aldık onu söylemiyor. Neyse. kırk puan. Bir şeyleri açabilir haldeyiz.